Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar çok güzel bir kargo aldım. Kul tasarımdan aldım, Fatoş'undan aldım, harika türler aldım. Öncesinde paketi açarken, video çekerken heyecanlandığım için arkadaşlar inanın bıçağı bile doğru düz şey demiyorum. O yüzden önceden bir paketimi açtım. Hiçbir şey olmasın, böyle güzel güzel rahat rahat açayım. Çünkü epey bir türüm var. Onları açarken zaman kaybetmeyeyim diye paketimi önceden açtım. Çok güzel şeyler aldım. Aynı ağırlıklı aldım arkadaşlar. Şöyle. Şu pamuklarımı şuraya alacağım. Buradan başlayayım. Bu, arkadaşlar bu Aeonium bilen arkadaşların çoğunu tanıyacaktır bunu. Bu iris. İris ismi ama iris bir şeydi. Bakın bu şekilde köklenmişler. Bunları hemen ekimini yapacağım. Ben daha önce de bundan almıştım. Güzel de büyümüşlerdi bende. Ama sonra sanırım birisine verdim. Hatırlayamıyorum. Hemen şuradan şöyle şuradan başlayayım. Şöyle şurada da bir güzel bir tür var. Bu Halloween. Bir tane Halloween'um var. Yedek olsun diye. Bir tane daha aldım. Arkadaşlar bu da Ink Painting yazıyor. Çok isim konusunda iyi değilim. Fatoş'cum yazmış sağ olsun. Bu güzel, bunu biliyorum. Bu Fiesta olması lazım. Renginden tanıyordum ben onu, bir saniye. Evet, bu da Fiesta'ymış. Bakın. Çok güzel. Çok güzel bir şey. Biraz şey olmuşlar. Çünkü bunlar biraz nazlı. Özel türler böyle biraz daha nazlı oluyor. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Rengini görüyor musunuz? Hava bulutlu. Çok göstermiyor rengini. Şöyle ben hızlı hızlı açacağım. Çünkü çok var içinde. Çok tür aldım. Şöyle bir tane minnoş da var. Çoğu bebek arkadaşlar. Ufak ufak aldım böyle. Her türden olsun istedim. Şöyle. Bakın bu da güzel bir tür. Bir tanesinden bir iki üç tane almıştım ama hangisi olduğunu tam şu anda hatırlayamıyorum. Şurada da var. Bunlar da California Sense değil, ona benzeyen başka bir türdü. Bunun ismini de şimdi unuttum. Bu da özel bir tür. Çok güzel bir tür. Ondan da aldım inşallah. Rabbim onu da üretmeyi nasip eder. Bakalım burada ne var.
Şöyle bu kökleri şey olmasın diye, dağılmasın diye. Bu da çok güzel bir şey. Pembiş pembiş muhteşem bir şey bakın. Şimdi bunları hemen ekimini yapacağım arkadaşlar. Toprağımı, kasamı hazırladım. Hepsini hemen ekeceğim. İnşallah iyi çıkıyordur. Bugün hava bulutlu. Aslında dün geldi. Dün fırsat bulamadım. Öğleden sonra geldi. Yine güneş azdı diye çekim yapmadım. Bugün de aksine bütün gün böyle yağmurluydu. Hatta çok yağmur yağdı bugün. Aşırı derecede yağmur yağdı. Bu mirror deniliyor. Ben tam bilmiyorum. Ne, ice mirror mı? Öyle bir şey yazıyor. Yine üzerinde bırakayım böyle arkadaşlar ki isimlerini karıştırmayayım. Sonradan tekrardan Fatoşçuğumdan öğrenebilirim o. Bana söyleyebilir eğer ben unutursam, belki kağıdını kaybedersem. Şurada da güzel bir tür var. Minik minik türlerden aldım. Ufak. Çok tür almak istedim. Bu sene epeyce bir üretim yapmak istiyorum. Şurada bir şey var kocaman. Bir saniye, şurada var. Hemen şuraya alayım. Bunlar bu şey. Kristata almıştım birkaç tane. Fatoş'cum sağ olsun benim için kesimini de yaptı. Çünkü ben çok anlamıyorum aonium kristatların kesiminden. Bakın benim için kesmiş hepsi sağ olsun. Hemen köklendirmeye alacağım ve üretim için şöyle bir tane de şöyle bir kristat, bu da çok güzel bir şey maşallah. Rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da özel bir tür, harika bir şey. Allah nasip ederse inşallah bunların hepsinden üretim yapacağım inşallah. Şöyle bir kristat. Bu Letizia sanırım. Letizia'nın kristatından çok hoşuma gitmişti. Bu aralar kristatlara da sardım. Pek bir hoşuma gitmeye başladılar. Fatoş'umda da maşallah her türlü kristat var. Çok güzel türleri var. Terasında gerçekten güzel, çok güzel türler üretiyor. Bakın arkadaşlar, bu da Letizia aynen. Bu tam bir parça böyle. Hemen bu ekilmeye hazır köklü. Çok güzel. Onu hemen ekeceğim. Bakalım. Bu da hemen köklü. Hazır. Harika. Bu da kesilmiş ama yine de kökü var. Kocaman bir kristattı çünkü. Maşallah. Çok güzel. Bu da o pulvinata'dan bir tane aldım. İnşallah bunların hepsini köklendirebilirim. Köklenenleri zaten hemen, köklü olanları hemen ekeceğim. Parça olanları da tekrardan köklendireceğim. Bakın arkadaşlar, bu pulvinata. Kırmızı olan tür. Kadife çiçeği diyoruz biz hani. Onun o türden. Onun kristatası bu. Bakalım burada ne var? Vallahi bir sürü almışım. Epeyce bir aldım. Şurada da bir tane var. Kristata.
Benim dediğim bu, ben bunu çok çok sevdim. Bakın şu çok güzel, böyle renkleri harika oluyor. Bunlar hepsi köklenecek. Muhteşem olacaklar inşallah. Bir tane daha şu diğer o maviden. Nasıl bir şey Allah'ım, baksanıza arkadaşlar. Masmavi. Allah nasıl yaratmış, kurban olurum ben. Nasıl güzel yaratmış Rabbim. Bu da kocaman bir şunu da hemen alayım. Bu da bu tür de Haworthia'nın arkadaşlar bilenleriniz mutlak vardır. Böyle hani büyüdükçe içi jelibon gibi su doluyor böyle. Parlıyor. Bu o türden. Genelde Asya böyle Güneydoğu Doğu Asya videolarında ben görüyorum böyle. Çok güzel. Oralarda daha güzel oluyor inşallah. Bende de güzel olur. Şimdi şöyle bakın ismi bunun bir hemen bakayım. İsmi neydi bunun? Mint tam okuyamadım. Snowger mı? Tam okuyamadım. Sonra ben şey yaparım. İsme çok hakim değilim. Farklı çünkü yazılışı farklı arkadaşlar. Okunuşu farklı oluyor buradaki yazılar. Şöyle güzel bir tane bebeği de var. Şurada da bebeği vardı galiba. Evet, burada da bir tane bebeği var. Bu da güzel bir tür. Bakalım başka ne oluyor? Şöyle bakalım. Bir sürü almışım. Şöyle yavaşça ben açayım. Bakın bu çok güzel. Bunun ismini ben biliyordum, bir saniye inşallah. Neydi bunun ismi? Kokino. Evet, bu Kokino'ydu. Hatırlıyorum çünkü gerçekten muhteşem bir şey arkadaşlar. Bakayım hele. İnşallah yanlış hatırlamamışımdır. Vallahi yanlış hatırlamamışım. Kokino. Bu özellikle yaz formu muhteşem oluyor. Fatoş'un sayfasından bakabilirsiniz. Kokino yaz formu harika. Zaten aoniumlar genelde kışın renkler birbirine çok benziyor. Yazın ve baharda kendi formlarını, gerçek formlarını gösteriyorlar. Şimdiden bu kadar güzel. Bir de bunun yazını artık siz düşünün. Muhteşem bir şey. Onu da hemen üretime alacağım. Vallahi epey bir tür aldık. Maşallah, inşallah daha da devamı gelecek. Şöyle de bir tane kristatımız var. Bu kristatlar formunu alınca, büyüyünce çok güzel oluyorlar. Bakalım. Bitti sanırım. O kadar şey aldım ki hatırlayamıyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Şöyle ben bunu hemen alayım burada. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Bunları da böyle gösterebilirsem. Şöyle hemen önüme alayım. Bakın bunların hepsini aldım. Hem kendim için çoğaltabileceklerimi çoğaltırım. Üretim için de inşallah böyle güzel güzel siz sevgili dostlarımla da inşallah ürettiğim zaman paylaşacağım. Çünkü çok isteyen arkadaşlar oluyor benden.
Maalesef hani özel tür aoniumlarım yok. Klasiklerden var. Onlar da Fatoş'tan aldıklarım genelde. Böyle yeni yeni özel türlere böyle yavaş yavaş yeni yeni başladım. İnşallah üretimini yapabilirim. Şöyle şöyle göstereyim. Bunlar çok güzel. Hepsi harika türler. Evet. Bakalım Rabbim hepsini çoğaltmayı, büyütmeyi nasip etsin. Ya şu nasıl güzel bir şey. Allah'ım, bu fiesta çok güzel oluyor. Özellikle yazın böyle pembiş pembiş oluyor. Kenarları sarı oluyor. Değişik bir şey. Allah nasıl güzel yaratmış. Bunda ne var? Burada bebek var. Evet arkadaşlar. Böyle İremciğim hepsini tek tek göstersin. Şu koca devi de göster. Şunun ismini söyleyemedim ya. İçimde kaldı. Bu ne ya? Bir saniye. Bunu biliyorum aslında. Şimdi Fatoş bana diyecek ki onun ismini nasıl bilemezsin? <laughs> Fatoş bilemedim. <laughs> Okuyamadım. Minsoccer. Minsoccer mı? Ha, tamam. İrem bana <laughs> kulağıma söyledi. <laughs> Tamam. Neyse artık oymuş. Ben tekrardan unuttum. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.